Var? Askerlik yapmazlar. Kimler? Hristiyan ve Museviler, yani gayrimüslimler. Neden yapmazlar? Neden? Vergi ödediklerinden dolayı. Peki bu konudan dolayı vermiş oldukları verginin adı ne? Cizye. Askerlik yapmamaları karşılığında gayrimüslimlerden alınan vergi, özellikle güvenlik vergisi, kelle vergisi yine aynı şekilde askerlik yapmamaları karşılığında ödemiş oldukları verginin adı cizyedir arkadaşlar. Cizye vergisi otomatikmen hangi fermanla kalkıyordu? Islahat fermanında otomatikmen kalkacak. Neden? Bedelli askerlik şartı geldiğinden dolayı. Evet. Şimdi Müslüman devlet memuru olabilme şartı var. Özellikle Müslüman ne oluyor? Devlet memuru olabiliyor ama gayrimüslimler ıslahat fermanıyla devlet memuru olabilme hakkı kazanacaklar. Islahat fermanından önce gayrimüslimlerin devlet memuru olabilme şansı yok. Hastane, okul, özellikle kilise gibi açma hakları yok. İl meclis üyelerinde yer alma hakları yok. Bunların tamamı neyle gelecek? Islahat fermanıyla gelmiştir diyoruz. Toprak yönetimi. Osmanlı Devleti'nde mülk arazi, özellikle miri arazi. Miri gördüğünüz yerde devletin resmi damgasını yapıştırın gitsin. Her yerde böyledir. Bütün Türk İslam devletlerinde miri gördüğünüz yerde devletin resmi damgasını yapıştırın. Ama mülk arazi şahsa ait arazidir. Bunlar da özellikle ne olarak ayrılıyor? Üşriye ve haraciye diye ayrılıyor. Üşriye, üşür vergisinden gelir. Müslümanlardan özellikle onda bir oranında alınan verginin adı neydi? Ürün vergisinin adı üşürdür değil mi? Peki yine aynı şekilde haraç vergisi hangi oranda alınıyordu gayrimüslimlerden? 5'te 1 oranında. 5'te 1 oranında alınmıştır. Özellikle üşriye Müslümanlara ait olan topraklar, haraciye, haraç vergisinden hatırlayın, gayrimüslimlere ait olan topraklardır diyoruz. Miri arazi devlete ait olan topraklardır, satılmaz. Bakın kiraya verilebilir, satılamaz. Bunu birazdan özellikle dirlik sisteminde daha iyi bir şekilde görmüş olacağız. Ama mülk arazisi devredilebilir, satılabilir, miras bırakılabilir. Fakat miri arazide öyle bir lüks yok. Miri arazide ne var? Özellikle devlete aittir, sadece kiraya verilebilir. Bunu da en güzel örneği nedir? Dirlik sisteminde de, özellikle tımar sisteminde birazdan görmüş olacağız. Peki miri arazi içerisinde hangileri var? Şimdi başta mevkuf yani vakıf arazileri var. Vakıf arazileri nedir? Hayır kurumlarına özellikle geliri ayrılan arazilerdir ya da belirli kamu kuruluşlarına ayrılan nelerdir?
Ramazan hocam.
Arazilerdir arkadaşlar.
Hocam ödül alan komutanlara verilen arazi mülkü mü miri mi?
Nasıl?
Ödül alan başarılardan dolayı ödül olarak verilen araziler mülkü mü miri mi?
Mülkidir o. Çünkü devlet veriyor.
Mülkiyet komutanlara mı geçiyor?
Şahıs vermiyor tabii. Devlet veriyor. O devlet için yararlılık gösterenlere. Mesela diyelim ki Kemal Bey Nobel'e aday gösterildi.
Devlete bir yararlılık, devleti dünya kamuoyunda tanıtırdın. Devlet kendisi veriyor bunu sana. Anladın mı? Şahıs yani sen Nobel'e aday gösterdin diye, devleti tanıttın diye ben toprak sana veremem. Kendi toprağımı alıp da Kemal al diyemem yani. Devlet ama verir. Niye? Çünkü sen devletini tanıtıyorsun. Tıpkı Orhan Pamuk gibi.
Malikane o mantıkta mı oluyor?
Evet, malikane o mantıktan geliyor. Yani malikanede kastı da böyle 10 dönüm, 20 dönüm arazi değil ha. Sadece bir villa tarzı düşün ya da güzel bir şey düşün. Malikane sistemi o şekilde gelmiş olacak. Evet. Vakıf arazileri, mevat arazi, halkın kimsenin mülkiyetinde olmayan ortak araziler. Yani ne diyoruz biz buna? Yayla mesela. Mera tarzındaki arazilerdir. Ortak bir şekilde ne olur? Kullanılmaktadır. Ocaklık arazi geliri kale muhafızlarına ayrılan arazidir. Malikane devlete yararlılık gösterenler için özellikle geliri ayrılan arazilerdir. Kendisine verilen arazilerdir. Mukata hazineye direkt geliri aktarılan arazidir. Bak, direkt hazineye geliri aktarılan arazidir. Yine aynı şekilde metruk halkın yararına olmayan metruk, hani yıkılmış bina, ölü arazi şeklinde algılanabilir. Yurtluk genelde sınır boylarında yaşayan akıncılara ayrılan, geliri ayrılan arazidir. Paşmaklık kız çocuklarına ve padişah eşlerine geliri ayrılan arazidir. Ve bizim için dirlik. Dirlik arazi arkadaşlar özellikle belli komutanlara ve memurlara kira karşılığında, belli görevler karşılığında verilmiş olan bir arazidir. Kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Neydi bu? Has, zahmet ve tımar olmak üzere. Devlet dirlik sistemini kurmakla kendine özellikle faydalı bir şey yapmıştır. Neler yapmıştır? Mesela merkezi otoriteyi güçlü kılmıştır. Kendi hazinesinden para çıkmadan özellikle ne yapmıştır? Asker yetiştirmiştir. Kendi hazinesinden para çıkmadan yüksek dereceli memurların maaşlarını bu şekilde ne yapmıştır? Ödemiştir. Kendi özellikle hazinesinden para çıkmadan belli bölgelerde merkezi otoriteyi sağladıktan sonra burayı bayındır hale getirmiştir. Biz buna Osmanlı Devleti'nde dirlik ya da bir diğer adıyla tımar diyoruz. Burada edilen askerler kimlerdi? Cebelu Sipahi. Sipahi özellikle barış döneminde bölgeyi korur. Cebelu ne yapardı? Orduya katılırdı diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim askeriyeye. Osmanlı Devleti'nde ordu. Orduya baktığımızda özellikle şu görmüş olduğunuz tablo kara ordusu. Bunlar Kapıkulu Ocağı, piyade ve süvari şeklinde ayrılıyor. Piyade yaya, süvari atlı. Atlı nedir? Askerler. Peki bunların özellikle ocaklarına baktığımızda Acemi olanlar ocağı.
Acemi Oğlanlar Ocağı ilk olarak hangi dönemde açıldı?
Birinci Murat.
Birinci Murat. Peki ilk açıldığı yer neresi?
Gelibolu.
Gelibolu. Gelibolu Yarımadası. Bu ders çok iyi. <laughs> Gelibolu Yarımadası. Evet. Daha sonra Yeniçeriler. Yeniçeri Ocağı'nı kuran kim? Birinci Murat. Vakayı Hayriye olayıyla kaldıran kim? İkinci Mahmut. Topçular, top arabacıları, lağımcılar, humbaracılar, özellikle bostancılar. Bakın şurada humbaracılara değineyim. Humbaracılar havan topu ve el bombası yapan kimdi? Ocaktı. Bostancılar boy ne kadar? 2 metre, kilo 130. Genelde neyi koruyorlar? Malikaneleri korumakla yükümlü olan askeri sınıftır arkadaşlar. Evet ve gelelim sipahiler, silahtarlar. Hükümdar çadırında hükümdarı yani padişahı korumakla yükümlü. Sağ ve sol garipler neyi korurdu?
Hazineyi.
Hazineyi. Sağ ve sol ulufeciler özellikle sancağı korumakla yükümlüdürler diyoruz arkadaşlar. Evet. Yeniçeri. 3 ayda birini alır Yeniçeriler ulufe. Her padişah değişikliğinde almış olduğu maaş culus. Çok güzel. Culus'la ilgili parantez açıyorum burayı, iyi dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Culus bahşişi ilk kez Niğbolu Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt tarafından dağıtılmıştır.
Evet.
Culus bahşişini hükümdarlık alameti haline getiren Fatih'tir. Culus bahşişini kesin olarak kaldıran padişah 1. Abdülhamit'tir. Tamam. Culus'u bu şekilde bilmenizi istiyorum. Özellikle gulam askerlerinin, gulam ordusunun almış olduğu maaşa bistegani, 3 ayda bir Yeniçerilere Osmanlı Devleti'ne verilen maaş neydi? Ulufe idi diyoruz arkadaşlar.
Hocam Yahudiler niye almıyordu bu şey?
He?
Yahudiler.
Yahudiler niye alınmaz sence?
Bilmiyorum, bir soru çıkmış.
Şimdi olsa ben yine almam Yahudileri.
Yahudiler hocam dinden çok düşkün. Çok küçük yaşlardan dini eğitim
Küçük yaştan beri dini eğitim aldıkları için.
Yahudiler de devşirilmez, Türkler de devşirilmez. Osmanlı Devleti'nde Yahudiler ve Türkler devşirilmediğinden dolayı da kapı kulu ocaklarına alınmazlar. Yeniçeri ocağına hayatta alınmazlar.
Hocam Türkler.
Bu devşirme sistemiyle alakalı. Şunu da anlatalım. Mesela askeriyede özellikle 1. Murat Yeniçeri Ocağı'nı özellikle kurduktan sonra uygulamış olduğu sistemin adı pençik sistemidir. Savaşlarda elde edilen esirlerin 1/5'inin askeri ocaklara aktarılmasıdır. Biz buna penç diyoruz. Bunun kurucusu Molla Rüstem'dir. Mevlana Molla Rüstem diye geçiyor. Molla Rüstem'dir. Buna dikkat edelim. Peki Molla Rüstem'in getirmiş olduğu pençik sistemi kaldırıldıktan sonra hangi uygulama getirmiştir? Devşirme sistemi. Devşirme sistemini uygulayan kimdir? Yıldırım Bayezid. Hangi savaşla beraber devşirme sistemi getirilmiştir? Hangi savaşta getirildi? Ankara Savaşı. Ankara Savaşı'yla getirilmiştir diyelim. Eyalet askerleri, yayalar, müsellemler.